Arkadaşlar, bugün Granny 3 oynuyoruz. Şimdi normalde tren kaçışını yapmaya çalışacağız. Yapamazsak normal, yani kapı kaçışından kaçacağız. Şimdi başladık oyun arkadaşlar. Buraları geçelim. Buraları çok izledik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gün 1 arkadaşlar. Başladık arkadaşlar. Eğilelim şuradan. Bu arada Granny gelmiş, bir yerin kapısını açıyor. Açıl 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 açıl. Açıldı. İnşallah Granny çıkmaz buradan. Daha tek dönmeyiz. Biliyorsunuz Granny'nin uyuzu var. Tahmin ediyorum buradan çıkacak. İlk malzememizi bulduk. Malzememizi bulduk. Aa, Slender'ını öldük arkadaşlar. Oyun hileye başladı herhalde. Neyse, ilk malzememizi bulduk. Gün 2'deyiz. İnşallah çok iyi bitiririz bu oyunu. Başladık. Geliyor arkadaşlar, geliyor geliyor geliyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Arkadaşlar, galiba beni öldürmedi. Ama şimdi gelecek buraya lanet olasıcı. Kapı malzemesi bulduk. Kapıdan kaçalım o zaman. Arkadaşlar, kapıdan kaçış challenge oynuyoruz. Kapı kaçış yapıyoruz. Bir dahaki videomuzda eğer ki bu videoya 10 like gelirse o zaman tren kaçışını yapacağım. 10 like gelirse tren kaçışını yapıyorum arkadaşlar. Efendim? Hayır. Şimdi arkadaşlar, yukarı çıkıyoruz. Dede galiba yukarıda. Hoppa.
Buraya saklanıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz burada dede vuramıyor. Sesi verdik. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, dediğim gibi bu video 10 like gelirse Granny'de metro kaçışını yapıyorum. Çok kötü yerde. Şöyle şu taşı alalım. Nasıl bir yer? Nasıl şey yapıyor? Çık bakayım. Çık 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 çık. Burada bir fark ederse arkadaşlar ayvayı yedik. Ah, geçtim. Tamam, çok iyi. Aldık. Arkadaşlar, bu arada tank modunda da oynayabilirim. Şu an telefonda oynuyoruz ama yani bilgisayarda da oynarız. Bir dahakine tank modunu da açmayı deneyeceğim. Tamam. Çok iyi şimdi. Çok iyi oldu. Gel bakalım. Tam kafadan attım. Tuttu. Granny arkadaşımız 1,5 dakika şey yanımızda yok. Ula dede nerede? Manyak dede. Manyak dede yok arkadaşlar. Çok iyi. Hemen Elinden silah alalım. Şuraya atalım. Şunu attık arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi gidiyorum. Aşağı ineceğim bir arkadaşlar. Oradan camı kıracağım. İnşallah kaçarız bugün. Bu videodan kaçarsak arkadaşlar, lütfen like'ı eksik etmeyin. Fazla istediğim bir şey değil. 10 like. 10 like gelsin, bir dahaki videoda tren kaçışını yapacağım. Şimdi şuradan mermi alalım. Ne? Ay bekle, geleceğim. Geleceğim, bekle, bir şey yapıyorum. Şu an arkadaşlar gidiyoruz yukarı yukarı. Pardon, aşağı aşağı. Granny inşallah uyanmamış. Allah kahretsin, tren kaçışını yapmayacağız. İşte kokonat çok kötü. Arkadaşlar inşallah karşımıza hiçbir şey çıkmaz diyecektim, Granny çıktı. Sus. Ama sus. Görmedi. Şimdi aşağı gidiyorlar arkadaşlar. Çok iyi. Dede bir çıkarsa arkadaşlar hadi bay bay. Bak biliyordum ama. Ama biliyordum arkadaşlar ya. Bakın dede çıkacağını biliyordum ya. Keşke çıkmasaydı. Neyse, daha ikinci günümüzde koğuşta öldük zaten, hemen şey alıp yukarı çıkacağım. Lan. Arkadaşlar. Babaanne sus. Devam ediyoruz arkadaşlar şu an. Geç şuralara. Bugün arkadaşlar çok kötü oyuna başladık bu arada. Yani bir tek malzemeyi bulduk.
Arkadaşlar yani şu an oyuna çok kötü başladık. Granny görme beni. Aferin Granny, bir kere şöyle oldu ya. Ya kapan bırakmasan olmuyor. İşte nasıl bir göz var bunda ya? Çok iyi, çok iyi. Ha Granny nereye kapımı bıraktın ya? Arkadaşlar şimdi bana bir ipucu verin. Biz buradan nasıl çıkacağız? Allah aşkına. Bizim var da. Dönüyor mu? Yani benim buradan kapana... Kaç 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 kaç. Seninle uğraşamam lan. Deli bunlar arkadaşlar. Sülalecek deliler. Buradan açık. Adam akıllı bir şey ver. Coin verdi ya. Şimdi bu adam akıllı bir şey mi?
Kaynadıysa söndür anne. Kaynadıysa ocaktaki söndür. Telefonunu almış buradan, ne bileyim ben.
Görmedi, çok iyi. Ben sizi yemedim mi? Bekle bekle, senin ecelin bekliyor.
Şimdi arkadaşlar Granny'yi bayıltıp kaçabiliriz. Dur arkadaşlar, ilk dedeyi bayıltalım. Tüfeği var onun. Tüfeğini alırız. Şimdi naneyi yemedin mi sen? Arkadaşlar bu arada kaçıyoruz galiba. Şundan sevkiye çıkarsa, oradan da şey çıkarsa işimiz bayağı kolaylaşıyor. Çünkü bayağı şey bulduk. Arkadaşlar lütfen bir 10 like eksik etmeyin bizden. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. 10 like küçük bir şey mi arkadaşlar? Atın metro kaçışı, ondan sonra Minecraft falan oynayacağız arkadaşlar. Evet, Sivki çok iyi. O kadar çok güzel ki şu an. Neyse şimdi boş ver, alamam. Çünkü Sivki'den de garanti o çıkacak. Ama onun için daha önce çok kötü ya. Tüfekle vursam diyorum. Ama neyse bekle. Nereye gidiyoruz biz arkadaşlar? Şimdi tamam, bu burada.
Dede nerede arkadaşlar? Hadi dede. Hadi dede. Dede, Granny bayıldı hadi. Dede, istersen gelmeyebilirdin. Gelmeseydin daha iyi olurdu yani. Tamam. Tamam arkadaşlar, galiba kaçıyoruz. O da orada. Arkadaşlar vallahi bütün malzemeleri bulduk. Bir tek toplamak kaldı. Şuradan inelim, daha kolay. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk videom, lütfen beğenin. Şimdi aldık. Dalalım da dede almasın. Dedeye zaten gıcık oluyoruz arkadaşlar. Granny'yi sevenler bir yorum yapsın. Ki sayımızı bilelim arkadaşlar. Ve kaç yıldan beri Granny oynadığınızı yazarsanız çok sevinirim. Veya oynuyor musunuz? Yoksa izlemesini mi seviyorsunuz? Bir tek malzemeleri götürmek kaldı arkadaşlar. Şimdi geldik. Bunu buralara hiç gerek yok. Arkadaşlar bu ne ya? İkinci kez Slender'ı öldürüyorum ya. Ölüyorum ya. Arkadaşlar çok zor yani ya. Bu kadar zor değil arkadaşlar. Ben normal oynuyordum. Hard'da da oynuyordum da. Şimdi kestim. Belki oynarız. Siz de beraber arkadaşlar. Tam tahmin ettiğim gibi o puşlar orada.
Beşinci kez ölmedim. Slender'e bu bölümde çok kızdım. Normalde zararsız birisinin tekildi. Garibandı. İşte bakıldığı gibi değilmiş. Arkadaşlar, buradan da köprü şey çıkarsa kaçıyoruz. Hadi kaçıyoruz arkadaşlar. İnşallah. Evet. Şu an sadece götürmek kaldı. Hadi bir gıcıklık yapmayın. Kaçıyoruz arkadaşlar. İlk videomuzda kaçtık. Hadi hadi. Kimse gelmedi ama. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Ve kaçtık arkadaşlar. Böyleydi arkadaşlar videomuz. Beğenenler like atsın. Bence eğlenceliydi. Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videomuzda ve bay bay.